Roblox oynuyoruz. Hayatta kalmaya çalışacağız. K- kalmak da istiyorum yani. Hayatta kalmayı başarabileceğiz. İnşallah. Başarırsak çok iyi olacak bu. Mükemmel olacak. Başlıyor. Şu doğal afet olayı bitsin. Sonra sıra bizden başlayacağız arkadaşlar. Şunu izleyelim. Bitsin, sonra başlayalım. Şu an başlamasını çok istiyorum. Bir gün arkadaşlar yani hayatta yani video bitene kadar hayatta kalmaya çalışacağım. Arkadaşlar video bitene kadar hayatta kalırsam e, siz bana elli like atın yeter ve ama like atıp da abone olmayı da unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş kişi hayatta kalmış. Kafam bunun içine giriyor. Ee, oh kafamdan çıktı. O ne, ne oluyor be? Bak kafamdan hop hop. Baksanıza beni duvar ittiriyor. Heh. Ben burada kalacağım. Ben hatta şu çimde kalacağım. Birden yangın başlar. Ben o yüzden burada kalmak istiyorum da. Arkadaşlar şimdi tornado mornado olur. Bir yıkılırlar. Ne gelecek? Kar fırtınası gibime geliyor. Yoksa yok, kar fırtınası değil. Tornado. Sel. O nereye gitti? Arkadaşlar gördünüz mü? Kayboldu. Oyun vazgeçti. <laughs> Ne olacak? Flash flood, sel baskını kaç. Aa, adam yukarıdan düşüp de öldü be. Sel baskını. Oha abi yukarıdan düşüp ölüyorlar, yazık. Ben burada kalacağım. Çok yukarı çıkmanıza gerek yok. Yani gerek olursa çıkacağım illahi. Anne. Abi nasıl?
Abi yıkılıyor o zaman orası. Başka adam akıllı yer yok. Ne oldu şimdi, orası yıkıldı mı? Yıkılmış. Hiç kimse hayatta kalamadı. Arkadaşlar bundan sonra başlayacağım bir hayatta kalacağım. Bakın niye yıkıldı? Sağlam yapmamışlar ya. Ben burada hep kalıyordum hayatta. Oha kaç kişi kalmış? Ben niye kalamadım? Ben niye kalamadım ki? Oğlum şimdi başlıyorum arkadaşlar. Göreceksiniz. Dit, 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 dit. Bu robotların zıplaması biraz daha farklı bakın. Kendim aşağı at, atmayacağım, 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 atmayacağım. Ben burada kalacağım. Tsunami olursa nereye çıkacağım? Şuraya çıkacağım. Yok be. Şuraya çıkacağım. Ya siz göremiyorsunuz benim dediğim yeri ama çıkınca görürsünüz. Tsunami olursa. Kardeşim sen niye havadasın? Ana yere yıkıldı. Şş, şş, alo, alo. Eziyorum seni. Kardeşim sen bakta mı kaldın? Niye hareket etmiyorsun? Neyse ben de böyle kalayım bari. Ne olacak? Tsunami deme. Bence tsunami de. Ben tsunami'yi çok seviyorum. Hadi. Tsunami geliyor. Sesi duydunuz mu? Free cap. Meteor. Mu. Free cap ne be? Ne oldu? Oğlum tsunami değil. Yangın he tamam free. Yanıyorsunuz Fuat. Yanma. Oğlum ilk aşağıdan başlamış bak. Aa. Şimdi bir yıkılacak benim kafama düşecek bak. Ben nereye çık gitsem? Oraya kadar gelsin yıkılacak bak. Easy. Ben şurada kalacağım. Çapraz mapraz bana gelmez değil mi be? O binadaki herkes ölüyor. Baksana oğlum kaç kişi öldü le? Bina niye yıkılmadı? Aha. Kül oldu be. Arkadaşlar <laughs> kül oluyor. Bina yıkılmıyor. Bu bina niye yıkılmadı? Nasıl ayakta duruyor bu? Allah ya. Allah'ım şuna baksana. Oğlum bu nasıl bir şey? Bu ne lan?
Bina yıkıl... Abi ta tepesine kadar çıktı yangın. Niye yıkılmadı bina? Hadi yıkılsana artık. Abi bina niye yıkılmadı? Bu arada üç kişi kaldık. Bak yerdekiler hayatta kaldı. Gördünüz mü? <laughs> Öbür herkes öldü. Abi bir de tsunami versen. Tsunami. Ana. Yürü git başımdan. Bir de tsunami getirsen. Siz de mi kardeşsiniz be? Biz de Mehmet Emin'le kardeşiz. Yani gördük yani. Ana. Yeah yeah. Ama ben burada kalacağım. Lan bırakın. Lan bırak. La bırak ya. Kardeşim sen niye hiç hareket etmiyorsun? Ne bileyim. Bak sel baskını gelecek galiba yine. Ne gelecek sizce arkadaşlar? Ne gelecek bilmiyorum. Bence sel yok, sel olmasa hava kararıyordu. Ne gelecek? Çüş dayı beni çeksene vinçle. Flash oğlum sel. Hemen başlama, ağzını bunu dağıtırım bak.